Sayın Hamzaçebi.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Bugün demokrasimize karşı ilk askeri müdahale, ilk askeri darbe olan 27 Mayıs 1960 darbesinin 54. yıl dönümü. Demokrasiler daima bir anayasa, toplumsal uzlaşma olarak nitelendirdiğimiz anayasa metni üzerinde yükselirler ve Türkiye'nin gerek anayasa konusunda gerekse parlamentonun demokrasinin en temel kurumu olan parlamento konusunda oldukça büyük bir tecrübesi vardır. Anayasa konusunda ta Osmanlı'dan başlayan hazırlıklar, tatbikatlar, Cumhuriyet'le birlikte 1921, 1924, 1961 ve 1982 anayasalarıyla devam etmiştir. Ancak böyle bir ciddi anayasa geleneği olan bir kurumda ve yine 1920 tarih yılında kurulan Türkiye Büyük Millet Meclisi ile birlikte demokrasinin temel kurumu olan parlamentonun ilk oluşumuyla birlikte bu tarihten sonra Türkiye demokrasiye ciddi, güvenli bir şekilde devam edebilecekken zaman zaman askeri müdahalelerle bu süreç kesintiye uğramıştır. 27 Mayıs bunlardan ilkidir ve askeri müdahaleler, askeri darbeler bizim Cumhuriyet tarihimizin, demokrasi tarihimizin çok üzüntü veren sayfalarıdır. Bu darbeleri, her demokrasiye yönelik her türlü müdahaleyi, her türlü askeri darbeyi Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak şiddetle kınıyoruz, reddediyoruz. Millet iradesinin temsil edildiği kurum olan parlamento hiçbir zaman hiçbir şekilde kesintiye uğramamalıdır. Askeri darbeler yine yargının, siyasetin, gücün emrine girdiği dönemlerdir. Bunun sivil yönetimlerde de örneğini yaşıyoruz. Yargının siyasi gücün emrine girdiği dönemler demokrasinin en kötü dönemleridir ve bu dönemlerde alınan kararlar gerçekten milletin vicdanına oturmayan kararlar olmuştur.
Teşekkür ederiz Sayın Hamzaçebi.